Bir dakika, ne, ne dedi Sayın Bak?
Talimatla gönderilmiş milletvekili dedim. Ben söyleyeyim, o hatırlayamaz.
Doğru değil, düzelt, düzeltmek istiyorum ben.
Buyurun efendim, yeni bir sataşmaya meydan vermeyelim. Haydar Bey'le de yeni bir polemiğe girmeyelim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Tabii ben gerçekleri söylüyorum kürsü, oturduğum yerden. bir Kasım diyorum. Rahatsız olmayın ya. Niye rahatsız oluyorsunuz? Benim söylediğim cümle sadece bir Kasım sonuçları ne oldu? Onu söylüyorum. Ben buraya, bakın ben on dört yaşından beri siyasetin içindeyim. on dört yaşından beri. Meclis, meclis üyeliği yaptım. Federasyon başkanlığı yaptım. Özel sektörde çalıştım. Sokak sokak seçim kampanyalarında bulundum. Öyle dediğiniz gibi değil. Biz, biz sokaklarda yetişip büyüdük geldik. Ben işçi çocuğuyum. Bir şey daha ifade edeyim. Bakın şunu unutmayın. iki bin ikide seçim kaybettiniz. iki bin dörtte kaybettiniz. iki bin yedide kaybettiniz. iki bin dokuzda kaybettiniz. iki bin on birde kaybettiniz. yedi Haziran'da biz gene birinci olduk. bir Kasım'da sandığa gömüldünüz. Ya arkadaş bakın on bir tane seçim oldu. on bir. Aradaki referandumları da sayalım. Ya arkadaş biraz çalışın ya. Çalışın. Ben sadece neticeyi söylüyorum. Bakın burada söyle burada söylediğiniz, bakın burada söylediğiniz şeyler var ya. Şöyle oldu, böyle oldu, şunu yaptı, bunu yaptı. Ya vatandaş bunları dinlemiyor. Bunları dinlemiyor ya. Ne yapıyor? Sandığa gidiyor. Kim ona hizmet ediyor? Kim onunla beraber? Kim onun derdini anlıyor? Ona oy veriyor. Sonra ya Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir araya geldiniz, toplandınız. Şöyle oldu, çatı oldu, bilmem ne oldu. Ya hepinizi sandığa gömdü adam ya. Sayın Cumhurbaşkanı hepinizi sandığa gömdü. Bakın güreşte bir tabir var. Adam olimpiyat şampiyonu ya. yedi defa, on bir defa şampiyon ya. Ya uzanamazsınız. Onun sikleti değilsiniz. Rakibi değilsiniz. Onu ağzınıza almayın. Onu millet yukarıya yolladı. Cumhurbaşkanı yaptı. bir Kasım'da netice, ben başka bir şey söylemiyorum. Söylediğim bu. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.